Aykut Erdoğdu, İstanbul Milletvekili.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, üzerinde tartıştığımız üç yüz otuz sekiz sıra sayılı tasarının mahiyetini anlamak için bu tasarıyı memleket gündemine getiren siyasal hareketin geçmişini ve uygulamalarını birlikte hatırlamamız gerekiyor. İktidar Partisi'nin siyasal köklerini oluşturan Milli Görüş Hareketi, kamunun kaynaklarıyla ilk bin dokuz yüz doksan dört yerel seçimlerinde tanıştı. Bu seçimlerde ele geçirilen belediyelerden İstanbul Belediyesi yeni yöneticilerine imar izinleri, kamu ihaleleri, imtiyazlar ve ruhsatlar üzerinden inanılmaz fırsatlar sunuyordu. İstanbul Belediyesi'nin genç ve umut vadeden yeni belediye başkanını hocasının yerine geçirmek fikri de o zaman oluşmaya başladı. Yap- Yapılan plana göre dönemin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Milli Görüş Hareketi'nin başına geçecek ve başbakan olacaktı.
Sayın milletvekilleri lütfen.
Bu büyük amaca ulaşırken her yol mubahtı, haktı ve helaldi. Bu büyük projenin gerçekleştirilmesi için kapsamlı bir plan hazırlandı. Bu planın ekonomik boyutuna göre İstanbul Büyükşehir Belediyesi kaynakları imar ve ihaleler üzerinden seçilmiş şirketlere aktarılacak ve bu emanetçi şirketler gelecekte uygulanacak büyük planın finansörü olacaktı. Model başarıyla uygulandı. Değerli arkadaşlar, şu konuda sizinle anlaşalım. Biz yolsuzluk konusundaki her suçlamayı ahlakımıza kabul ederiz. İSKİ dahil, bugün bütün Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyeleri dahil olmak üzere en ufak bir şaibe varsa bütün Cumhuriyet Halk Partisi adına söz veriyorum. Sonuna kadar biz gideceğiz. Ama aynı sözü Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekillerinden bekliyorum. En ufak iddiada geliyorsunuz, belediyeleri basıyorsunuz, kameralarla basıyorsunuz ve bu insanların onurlarıyla oynuyorsunuz. Bugün Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin sadece on altı katrilyon ihalesinin yarısı açık ihale. Kalan ihalelerinin dört katrilyon lirasını şirketlerine vermiş değerli arkadaşlar. iki katrilyon lirasını hiç kimse duymadan istisnai ihalelerle yapmışsınız değerli arkadaşlar. Bugün hep birlikte bağırıyorsunuz. İSKİ'nin hesabını verin. İSKİ'nin hesabını yapan ahlaksızlar zaten yargıda verdi. Gitti kendisini ihbar etti. Peki bugün bu yasa tasarısını gündeme getiren Sayın Menderes Türel'e soruyorum. Sembol İnşaat'ın yaptığı Harbiye Kongre Merkezi işi var değerli arkadaşlar. Harbiye Kongre Merkezi işi açık ihale yapılmaksızın pazarlık usulü ihaleyle yaptırılıyor. Alan şirket sahibi kim?
Fettah Tamince grubunuza son derece destek veren bir iş adamı değil mi bu? üç yüz trilyon para ödeniyor iki yüz trilyonluk işe. Sonra bir ihale yapılıyor tekrar. Buranın işletilmesi ihalesi. Üç tane şirket giriyor bu ihaleye. Üçü de Fettah Tamince'nin. Üçü de Fettah Tamince. üç yüz trilyonluk binayı altmış bin lira artı yüzde on beş diye bilinmeyen bir kavramla veriyorsunuz. Ve ondan sonra çıkıyorsunuz üç yüz otuz tane adam. Biraz vicdan, biraz değer arkadaşlar. Değerli kardeşim, Deniz Feneri ihalesini, Deniz Feneri işini yargıya götürdüğümüzde savcıları görevden alan bir iktidarın milletvekilisiniz. Deniz Feneri savcılarını alıp dışarı çıkaran bir iktidarın milletvekilisiniz. Ben size yargıya iletilen dosyadan bahsettim. üç yıldır iki milyar dolarlık kömür yolsuzluğu ihalesinin, hanımefendi bilmediğiniz bir konuda konuşuyorsunuz. Yıl bilmiyorsunuz. Bakın, bakın sayın milletvekilleri. Buradaki sayın milletvekili diyor ki belgelerini çıkar. Değerli milletvekili kardeşim, belgelerini çıkartamazsam bu milletvekilliğinden istifa edeceğim. Hep söylüyorum. Kapısından bile geçmeyeceğim. Peki çıkartırsam burada benden özür diler misiniz? Bütün milletvekilleri şahittir. Beyefendinin adını bilmiyorum. Söz veriyorum. Söylediğim iddiaları belgelendiremezsem istifa edeceğim. Peki ben belgeleri size sadece gönderirsem? Değerli kardeşim, yolsuzluk olduğunu ispat edeceğim. Ben boşuna konuşmam. Bakın ben işte bakın şu yaptığınız, bakın o zaman yürekli olacaksınız. Yürekli olacaksın, çıkacaksın, istifa edeceğim diyeceksin. Yoksa bu suçun şerikisiniz. Yoksa bu... Bakın ben söylüyorum. Hiç gürültüye getirme. İstifa edeceğim. İstifa edecek misin? İstifa edeceğim. Bakın değerli şarkı. Tutanaklara girdi, istifa edeceğim dedi. Ben Harbiye Kongre Merkezi ile kömür yolsuzluğunun belgelerini getireceğim. Evet. Ya yargıya giden Deniz Feneri'nde ne yaptınız? Bütün grubunuz ne yaptı? Hiç mi vicdanınız sızlamıyor? Deniz Feneri'nde olanları görmediniz mi? Ne olurdu ya?
Teşekkür ediyorum.